Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Sevgili kardeşlerim, bir ayeti kerimede Cenabı Allah şöyle buyuruyor. Eğer Allah sana bir zarar, bir sıkıntı verirse, onu senden kaldıracak O'dur. Eğer sana bir hayır ve iyilik dilerse, lütfuna kimse mani olamaz. Yunus Suresi yüz yedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyuruyor. Dua, başa gelen ve henüz gelmeyen musibetlere karşı faydalıdır. Ey Allah'ın kulları, duaya sarılınız. Tirmizi. Ey sıkıntıları gideren Rabbim, kalplerimizi hüzünlerden arındır. Bizi üzen, daraltan her gamı feraha çevir. Gönlümüze huzur, işlerimize kolaylık, ömrümüze bereket ihsan eyle. Sen ki dert verirsin, sen ki derman verirsin. Bizleri yalnızca sana yönelen, yalnızca senden bekleyen kullarından eyle. Üzerimizdeki sıkıntıyı feraha çevir ve sana yaklaşan kullarından eyle. Amin.